Dur bunu alacağım. Başka? Taşlar var.
Çelik ses olmuyor.
Yapılmış hali de var. Bunlar böylece ne kadar? Değişiyor mu fiyatları?
Bunların İstersen bir ambalaja da koyabiliriz.
Net kaybeder.
Tamam.
Adı neydi taşın? Taşın adı neydi?
Sen buradan bir şey seçtin mi? Evet, boncukla tanışmamız ilkokulda oldu. Part time çalışıyordum üniversite dönemimde. Bir yandan da dükkanımız oldu işte Taşhan'daki. Oradan da bir yandan hem e-ticaret yaptım hem boncukları tanıdım, daha çok tanıdım. Ticarette kendimi öğrendim.
Zümrüt taşı gibi taşlar var ya, onlardan var mı?
Doğal taşlarımız. Küçüklüğümden beri boncuk, el emeği şeylere çok isteğim vardı. Çok arzuluyordum yapmayı. Küçükkenden beri alırdım malzemelerimi kendim yapmak için. Arkadaşlarıma satardım, hediyeler ederdim. Kapımızın önünde küçük bir kartona böyle yerleştirirdim kolyeleri, bileklikleri. Yoldan geçenlere satmak için uğraşırdım. Sonrasında evde yapmaya başladım. E-ticaret üzerinden yapıyordum. İşlerimi biraz geliştirmeye başlayınca 18 yaşımda Tarihi Taşhan'da bir dükkan açtım. 9 metrekare bir dükkan. İlk dükkan açılışımız oradaydı. Yani ilk ticarete orada atıldım. Takıyoruz Ceylin bunları bu şekilde. Bak bu da yeni geldi mesela. Bu da yeni geldi. Boncuk deyince bana hayallerim aklıma geliyor. Yani ufak bir boncuktan, minik dükkan olmadan, evimin önünde başlayan kutu içerisindeki boncuklardan bana aslında hayallerimi adım adım gerçekleştirebileceğim anlamına geliyor. Boncuk benim geçim kapım, ekmek kapım. Benimle birlikte biz burada gördüğünüz tüm ürünlerimiz el emeği. Hanımlara evlere iş veriyoruz biz. 600'e yakın ilçelerden ve illerden, farklı yakın illerden gelen hanımlarımız var. Biz onlara malzemelerini veriyoruz. Yaptığımız tasarımlardan örnek veriyoruz, numune. Hanımlar yaptığı ürünleri bizlere getiriyorlar. Biz toplu halde onlardan alıyoruz. Mesela bileklik tasarımları, kolye tasarımları. Ben çoğunu kendim tasarlıyorum. Tabii ablalara da soruyorum. Şu şöyle olsa daha güzel olur mu? Onlarla birlikte beyin fırtınası yapıyoruz. O şekilde onların getirdiği, yaptığı ürünleri biz onları toplu halde yurt dışlarına ihraç ediyoruz. Hollanda'da, Duisburg'da var ürünlerimiz, Almanya'da. Onun dışında Bangladeş'e vermiştik ve orada çok çok talep gördü.
Daha da büyüyecek işler. Ben daha çok çalışacağım. Onlar da benimle birlikte daha çok çalışacaklar. İnşallah daha güzel yerlere varacağız. 3D yazıcılarla boncuk kolye uçları yapmaya başladık. Mineli uçlar. Bu 3D yazıcıda önce örneğin tasarlayacağımız ürünü hayal ediyoruz. Sonra çizim yapıp daha sonrasında bilgisayar ortamına, elektronik ortama aktarıyoruz. Oradan çıkan ürünleri de takılarımızda kullanıyoruz. Yaşım daha çok küçük ve bunu da göz önünde bulundurarak yeni bir yer düşünüyoruz. Yeni yerimizde kurs verilecek tüm hanımlara. Tamamen ücretsiz olacak. Kurs hocalarımız hanımlara bir yandan öğretecek, bir yandan hanımların çıkardığı yeni fikirleri de biz yeniden yeniden çalışarak onların tasarımlarını da tekrar yurt dışlarına göndereceğiz.
Önceden zaten yapıyordum, öyle kendi takılarımı değerlendiriyordum. Takmayı da çok severim zaten. Buraya gelince daha çok şey öğrendim tabii ki.
Yeni gelen doğal taşlarımızı da şöyle yerleştirelim.
Zevkli oluyor. Şeyinden daha çok zevkli olması önemli. Stres attırıyor böyle sanki. <laughs>
Düzgün. Alabilirsiniz. Rica ederim. Kırılmadı.
Yine evde de yapıyorum aynı şekilde. Burada da yapıyorum. Gene hanımları buraya da yönlendiriyorum. Onlar da yapıyorlar, para kazanıyorlar.
Yine boncuklarımızdan yapabiliriz. Hem yazın kullanım olarak da rahattır.
Yani tabii insan seviniyor hani yurt dışına gittiği için böyle emeğinin, çabasının bir yerlere geldiğini görünce tabii ki insan mutlu oluyor.
Hepsini karıştırarak da sana bir kolye veya bileklik tasarımı çıkartabiliriz.
Eşimle mesela burada iş olsun beraber destek oluyorum. Evde olsun destek oluyorum.
Tansiyon dengelemeye çok iyi bir taştır. Ancak sen renkli istediğin için firuze taşını tavsiye edebilirim sana. Bunlar özel hamur boncuk diye geçer. Hem yazın vazgeçilmez renkleri turuncu, yeşil ve... Tamam.
Böyle sağlamlaştırıyor. İşte sağlam bir şey.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah bereket versin.